Bölümün ismi Bilimin Askeriydi ve Sanji artık beklenileni yaptı. Gereken gücü aldı ve kaşları artık kardeşleri gibi tam tersi duruma döndü. Sanji iyi bir power up aldı. Sahne güzeldi, senaryo güzeldi. Zaten başından beri Sanji'den bir beklentimiz vardı. Bu beklentim de şuydu. Şu Germa güçlerini kullanmadan bir anda ortalığa gelen bedava power up'ı alması yerine kendi çabalarıyla, haki ile, anladın mı, antrenman ile veya şu zamana kadar öğrendiklerini üst üste koyarak Sanji'nin güçlenmesi isteğimizde. Çünkü zaten time skip'ten sonra, tamam mı, 2 yıllık zaman aşımından sonra Sanji'ye üstün körü bir power up gelmedi. Yani bu adam 2 yıllık zaman aşımında sadece Skywalk'u vesaire vesaireyi mi öğrendi diye düşünüyorduk. Yani hal böyle olunca ne oluyor? Sanji'den daha güçlü, daha böyle ekstra bir şeyler bekliyorduk. Ne oldu? Tüm Kek Adası ark oldu. Onun öncesinde Punk Hazard'da Vergo ile kapıştı. Onun dışında Dressrosa'da birkaç sahnesi oldu. Doffy ile atıştı vesaire. Onun dışında Zou'da birkaç atışması oldu. Tüm Kek Adası'nda oldu ve Wano'da oldu. Ama böyle Sanji'nin o harbiden güçlendi diyebileceğimiz tadını alamadık biz. Tadını alamadık. Şimdi Sanji Germa'nın güçleri geldi ve pat bir anda güçlendi. Hal böyle olunca ne oluyor? Dedik ki biz Sanji'nin daha iyi bir güce sahip olmasını ve o güç saygınlığını korumasını istedik dedik ve gerçekten de Eiichiro Oda bize bunu verdi. Ve Sanji'ye şöyle bir senaryo yazdı. Ben Germa güçlerimi kullanmak istemiyorum dedi. O suite'ini ezdi ve inanılmaz epik bir sahneyle Sanji kendi başıma bir yol bulacağım dedi. Ve bunu yapma sebebi bir kadını dövme ihtimaline karşı. Yani bir kadının biri dövülüyor, hasar yiyor. Sanji kendi mi yapıp yapmadığını bilmediği kesin olmadığı için direkt suite'i kırıyor. Çok sinirleniyor. Çünkü kendini kaybedebilirdi o esnada. Ve Zoro ile Sanji, o Sanji orada Zoro'yu arıyor. Zoro'ya diyor ki kendimi kaybedersem beni öldür diyor. Yapmam gereken şeyden önce öleyim deme diyor Zoro da. Yani öyle aralarında bir saygınlık, öyle aralarında bir bağ var ki çok güzel abi. Şu Zoro ile Sanji arasındaki ilişkiye bayılıyorum ya. Harika abi, efsane ya. Vallahi efsane ya. Efsane ya. Bakalım Sanji'ye ne tür bir güç gelecek. Umarım Queen Savaşı beklentilerimizi karşılar. Sanji iyi bir hasar attı en son Queen'e. İyi bir tekme sergiledi. Ama sonuçta güçlerinin bir kısmı uyandı. Yani şu an bir kısım uyandı Sanji'de ve o hasarla beraber Queen'e bayağı bir ciddi hasar vurdu. Ciddi hasar vurdu.
Ciddi hasar vurdu. Tabi onun dışında Haki ile ilgili bir gelişim görür müyüz merak ediyorum. Merak ediyorum. Haki ile ilgili bir gelişim görür müyüz merak ediyorum. Queen'e zaten yüksek vurdu. Bayağı sinirlendi Sanji de zaten. Hakisini kasması bence mantıklı olurdu abi. Silahlanmasını güçlendirmesi. Beklentilerimin içinde bu arada. Onun dışında bacağında iki alevden fazlasını çıkaracak bence. Bence daha fazlası çıkacaktır Sanji'den. Ama neler çıkacak bilmiyorum. Şimdi bunların dışında gelelim. King Zoro kapışmasında şu anlık bir durum yok. Halen ortaya çıkan bir şeyler olmadı. Halen Pika'yla, Pika diyorum ya. Pika nereden çıktı? Allah kahretsin seni Pika. King'de olan savaşı devam ediyor Zoro'nun. King her şeyi yapıyor. Zoro bayağı yorulmuş vaziyette. King bir uçuyor, bir kaçıyor, bir kuşa dönüşüyor. Bayağı zorlu bir rakip abi Zoro için. Fena değil, iyi bir fight oluyor. Zoro'yu da zorluyor. O fight'ın ilerleyen zamanlarında da bir şeyler olacak. Belli. Belli bir şeyler olacak. Zoro'nun kılıçına baksan kaptan simsi. Abi Zoro tüm gücünü kullanıyor bu arada ya. Fight çok önemli oğlum. King de kapışıyor şu an Zoro. Ciddi efsanevi bir fight var. Efsanevi bir fight var ya. Abi Zoro'yu görmüyor musun? Ne hale gelmiş. Ya bu fight'ın ilerleyen zamanlarında hikaye ilerleyecektir. Zoro'nun geçmişiyle ilgili bir şeyler çıkacağını söylemiştim. Ya babasıyla ya da vesaire. Kendi ailesiyle ilgili, King'le ilgili bir şeyler çıkacağını söylemiştim. Bence çıkacak da bu arada. Halen bir beklentim var benim King dövüşüyle ilgili. Dövüş devam ediyor. Evet, bunun öncesinde Yamato'nun sahneleri var. Apo'nun sahneleri var. X-Drake'in sahneleri var. X-Drake Yamato'ya yardımcı olmak istiyor. Çünkü Luffy onları kurtarmıştı. O da bir şeyler yapmak istiyor kendi çabalarıyla X-Drake. Apo da oyunları bozmak istiyor. Bir yandan da işte Numbers'lar harekete geçiyor ama Numbers'lar çok önemli değil. Yamato elinden gelir yani, anladım. Hem Numbers'ları tokatlar hem istese Apo'yu tokatlar. Olmadı bence üzerine X-Drake'i de tokatlar. Yamato çok güçlü. Hiçbir engel olamaz bence. Hiçbir beklentim yok bunlardan. Bunlar sadece Yamato engel olmaya çalışıyor. X-Drake de yardımcı olmaya çalışıyor. X-Drake'e bir amaç doğdu böylelikle. Fena değil. İdare eder bir senaryo. Ve gelelim Burukko olayına. CP0 üyeleriyle bizimkilerin kapışacağı bence onaylandı. Zaten Usopp'u, Burukko'yu ve öbürlerinin CP üyeleriyle kapışmasını bekliyordum. Bence Usopp'un bunu yapması harika olur. Çünkü hali hazırda zamanında Sogeking Enies Lobby'de iyi bir ders vermişti CP üyelerine. İkinci bir dersi de burada vermesi bence muazzam olur. Anladın mı? Muazzam olur. Usopp'u tam bu yerde görmemizi bekliyorum ben. Harika olur abi. Geldikleri gibi yollar abi CP üyelerine. CP'ler güçlü bir seviyedeymiş. Robin bunu bize söyledi. Ama Usopp bence iyi iş yapacaktır. Ya CP üyelerinden benim beklentim yok. Usopp tokatlar, diğerleri tokatlar. Hiç acımaz. Bir de Burukku var yani.
Fena değil. Gel gelelim Big Mom olayına. Big Mom bayağı delirdi abi. O patlamadan, o Big Mom'un delirmesinden sonra abi Big Mom bayağı bir delirdi bu arada. Fıttırdı abi. Big Mom abi öyle oldu. Ne oluyor dedi Big Mom. Milletin ruhunu çekti. Milletin ruhunu çekti. Kendinden bir sene verdi. Bir şeyler yaptı. Kendi hayatından bir yanını kullanacağım dedi. Oradan güç alacağım dedi. Bundan güç alacağım dedi. Size dedi bir Yonko'nun gücünü göstereceğim dedi. Ve Big Mom tüm gücüyle Kiddo ile Law'a girişiyor. Bu saatten sonra bence Big Mom'un, ki Kiddo hiç geri vites atmıyor, Big Mom'un yerle bir etmesi lazım Law'la Kiddo'yu. Bence yerle bir etmesi lazım. Big Mom çok güçlü bir karakter. Buradan Kiddo çok sağlam çıkıp da Big Mom'u ikisi birden indirirlerse düşünmem lazım, düşüneyim. Ya ben açıkçası Big Mom'un bir bozguna uğrayacağını düşünüyorum. Ama bu bozgunun Big Mom'un böyle tamamıyla yenilmesiyle olacağını zannetmiyorum. Başka bir şeyler olacakmış gibi geliyor bana. Yani Big Mom böyle bir güçte Kiddo'yla Law'a yenilirse yani kötü bir senaryo olur diye düşünüyorum ben. Neden? Çünkü ya bu karakterin hiçbir şeyini göremedik ki biz. Bu karakter Yonko değil miydi? Yani böyle bir Yonko'nun, Big Mom'un bu şekilde harcanacağına inanmıyorum ben. Ya bu şekilde harcanırlarsa da valla niye Big Mom seride var? Niye tüm Kek Adası arkı işlendi? Big Mom niye buraya kadar geldi? Falan filan. O yüzden ben Big Mom'un harcanacağını düşünmüyorum. Big Mom iyi bir darbe yiyecek ama gereken olmayacak abi. Gereken olmayacak. Bence Big Mom inmeyecek. Big Mom'a farklı şeyler olacak. Senaryoda nasıl bir şeyler olacak bilmiyorum ama Big Mom'a farklı bir senaryolar bekliyor benim gözümde. Artık Big Mom'u 10 kişi mi tutar, 5 kişi mi tutar, 6 kişi mi tutar? Harbiden Big Mom'u da Big Mom deriz yani. Benim böyle bir beklentim var. Ha Big Mom'u tutup Kiddo ile Law'a harcattırırlarsa gözümden çok eksi puan alır seri. Beklemiyorum. Yani niye, anladın mı? Neden? Neden? Burada Luffy'nin farkını göstermesi lazım. Luffy Kaido'yu indirdikten sonra Kiddo ile Law görecek ki abi Luffy ne lan böyle Kaido'yu indirdi de biz Big Mom'u tutamadık demesi gerekiyor bunların. Korsanlar Kralı'nın seviyesini görecekler.
Bir Yonko ile bir Süpernova ile Korsanlar Kralı olacak olan adamın arasındaki farkı görmeleri gerekiyor. O farkı da görecekler bence. Bence görecekler. Luffy Kaido indirir, ardından Big Mom'un karşısında bir anda Luffy çıkar ise daha farklı bir şeyler de bizi bekleyebilir ama ben açıkçası Luffy Kaido indirdikten sonra çok ayakta durabileceğini de düşünmüyorum. Yok, ben Karasakal'ı beklemiyorum seri sonuna. Şu an Wano Ark'ın sonuna doğru hiç beklemiyorum. Ama şöyle düşün, Roger ile Edward Newgate arasında uçurum yoktu. Yani neyle? Abi aynı neslin büyük korsanlar olabilirler. Roger ile Beyaz Sakal arasında uçurum yok muydu? Abi bunu bilemiyoruz ki. Nereden bileceğiz? Bunu nereden bileceğiz Allah aşkına? Bunu nereden bileceğiz? Bence bilemeyiz. Bence vardı bu arada ama bize göstermediler. Bence bize hissettirmediler. Bence vardı yani. Hayvan gibi de varmış bence uçurum ama hissettirmediler. Hissettirselerdi durum daha farklı olurdu bence. Neyse. Bölüm harikaydı. Bölüme puanlama yapmam gerekirse 10 üzerinden 9.3 verebilirim. Geçen bölüm inanılmaz kötüydü ama bu bölüm seri tekrardan toparlanmaya başladı. Seri tekrardan kendine gelmeye başladı. Luffy Kaido dövüşüne henüz odaklanmadılar. Sanji'yi bize tekrardan sevdirmeye başladılar. Güzel gidiyor. Bence güzel gidiyor. Güzel güzel. Devam K abi. Devam K. Şimdilik bu manga incelemesinin sonuna geldik sayfa. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya ara varmış. Öf. Ondan sonraki hafta görüşmek üzere abi. Hoşçakalın. Bay bay.